8. Videomuzda ise pasör 5 numaralı bölgede, yani hala arka oyuncuyken servis karşılama pozisyonu anlatıyorum. Az önceki bir önceki pozisyonda orta oyuncumuz servisteydi ve servis kaçtı. Şimdi servis hakkı rakibe geçti. Rakip servis kullanıyor. Libero ile orta oyuncu yer değişti. Orta oyuncu oyunun dışına çıktı. Libero direkt 1 numara bölgeye giriş yaptı ve servis hakkı servis bekliyor. Pasör arka oyuncudur. 5 numaralı bölgede görev yapmaktadır ve ön oyuncu olan 4 numaralı bölgede görev yapan orta oyuncunun arkasına file önünde saklanır. 3 numara bölgede olan köşe oyuncusunu 5 numaralı bölgeye doğru çıkararak ön oyuncu olan orta oyuncunun sağ tarafında olmak koşuluyla 5 numara bölgede doğru geriye çıkararak manşet almasını sağlıyoruz. Arka oyuncu olan köşe oyuncusu ise ön oyuncu olan köşe oyuncusunun önüne geçmemek koşuluyla o da 6 numaralı bölgede manşet bekler, servis bekler. Libero ise zaten görev yerindedir. 1 numaralı bölgededir. 3 tane oyuncuyla bir ön oyuncu, 2 arka at oyuncu ile pasör 5 numaralı bölgedeyken servis bekleme pozisyonumuz bu şekildedir. Pasör çaprazın zaten görev yeri 2 numara bölge olduğu için file önünde bekler ve bekleme pozisyonumuz bu şekildedir.